Ee, Şener e, Ümit Algan, e, eşi, oğlu e, karşımızda. E, efendim şimdi çok geçmiş olsun. İnşallah sağlıkla, sıhhatle bulunur. İnşallah. İlk dileğimiz bu. E, ama e, bir olay günü diyoruz ki burada notlardan. Hani hiçbir şey söylemedi, evden çıktı. Nasıl başladı o gün e, ve ne zaman çıktığını fark ettiniz?
Evet, teşekkürler. Öncelikle iyi yayınlar. Kolay gelsin.
Sağ ol.
Ee, on sekiz Şubat Salı günü saat üçte evden çıkıyor. Her zamanki yaptığı gibi gezip dolaşıp saat yedi gibi evde oluyordu. Biz de o sürece kadar bekledik. Hani her gün olduğu gibi. Bir sıkıntı yoktu. Saat yedi oldu. Baktık gelmeyecek. Hava hafiften karardığı için. Ben çıktım, e, gezdim dolaştım her zaman gittiği yerlere. Ondan sonra fark ettik yani artık e, gezdiği yerlerde olmadığı için saat yedi buçuk gibi yüz on iki aradım. yüz on ikiden sonra e, semt karakoluna gittim. Kayıp başvurusu yaptım. Ondan sonra işte e, asayişin çalışmasıyla, on saatlik bir çalışmasıyla belli bir iz sürülüyor. Gebze'de Muallim Köyü diye bir yer var. Orada araziye giriyor. Araziye girişi var, bir daha çıkışı yok. E, orayı tespit ettikten sonra bütün A-, e, AFAD, AKUT, sivil toplum kuruluşları araziyi tarıyorlar. E, bayağı bir uzun süreli bayağı bir tarama yaptılar iki gün boyunca. Hiçbir netice elde edemediler. <clears throat>
Bu araziyi bir anlatır mısınız? Nasıl bir arazi? Yani böyle sık ormanlık bir yer mi? İşte su kenarları var mı? Bir şey?
Uçurum gibi bir şey var mı?
Uçurum var mı?
Şöyle söyleyeyim size. E, arazi Osman Gazi Köprüsü ayaklarının orada. Aşağı doğru biraz uçurumlu yer ama sık arazi değil. Genelde orada e, alkol alan insanlar çoğunluk var. E, yani e, sırf e, köprü manzaralı, deniz manzaralı diye alkol alıp eğlenen insanlar var. Arazi sık değil ama giriş çıkışı çok. Araba e, şeyi çok, girintisi çok, çıkıntısı çok.
Oradan denize düşme ihtimali de var anladığım kadarıyla.
O ormanın bazı denize düşme ihtimali şöyle yok. E, tünel var, tünelden geçmesi lazım. Bir de o aşağı taraf çok sık. Sık bir arazi olduğu için oradan geçme ihtimali, hatta e, arama kurtarmada üst teğmenimiz o da dedi ki
Ay illa geçmek değil de Allah korusun ayağının kayıp düşüp oralara yuvarlanması gibi şeyleri de düşündüğüm için söylüyorum.
Yani.
yok orada tren, e, tren rayı geçtiği için e, tünelden geçmesi lazım. Öbür türlü e, tel örgüler falan var.
Ha tamam.
Geçemez. Yani geçme ihtimali yok.
Tamam. Evet.
E, arazi bazı yerleri e, mezarlık tarafı var. O taraflar ormanlık alan. Ağaçlar sık, gür. Oraya girişi oldu, çıkışı olmadığı için e, geçen hafta cumartesi pazar, hatta bu cumartesi pazar Sayın Valimiz İlhami Aktaş'ın e, yönlendirmesiyle bütün kamu kuruluşları orada iki gün boyunca aradılar. yüz, iki günde üç yüz elliye yakın jandarma, e, özel harekat, çevik kuvvet, sivil toplum, AFAD, üç yüz elliye yakın insan aradı. Oradan hiçbir şey çıkmadı. Oradan aramaların tek sebebi araziye giriyor ama araziden bir daha çıkışı yok. Ondan dolayı hep oraya yönleniyorlar. Artık diyoruz ki acaba orada bir araça bindi, öyle mi çıktı? Çünkü farklı yerlerde, orada fabrika bölgesi olduğu için fabrika kameralarına da yakalanmıyor. En büyük sıkıntımız oraya girdikten sonra bir daha iz alamamamız. Yani bir kamera görüntüsü olsun ya da bir duyan eden olmadığı için devamlı o arazide yöneliyoruz.
Peki Şener Hanım, e, çok geçmiş olsun efendim. Eşiniz ne kadar zamandır bu hastalıkla mücadele ediyor?
Bu hastalık böyle yoktu ondan. Evden çıkışında bile böyle Alzheimer hastalığı diye böyle bir şey yoktu. Hemen o yolunu nasıl şaşırttı, nasıl yaptı bilmeyeyim. Gider, gezer, gelir deve.
Peki bir, bir dakika Ümit Bey, anneniz bu hastalık yoktu diyor ama Alzheimer hastası e, babanız.
Şöyle Alzheimer derken hanımefendi, yani biz iki yıl önce bir yüksek tansiyondan sekiz gün yoğun bakımda yattı. Ondan sonra beyinde bir kalıntılar başladı. Kendini biliyor, adını biliyor, soyadını biliyor, nerede oturduğunu biliyor. Yani kendini bilen bir insan. Sadece eve gelirken yönünü karıştırdı. Bir daha evi bulmak için aynı yoldan durmadan yani bir yolu belirleyip gitti. Alzheimer derken yani öyle unutkanlık, kendini bilmeyen bir insan değil. Sadece yön karıştırıyor.
Yani bu teşhis konulmadı mı, Alzheimer teşhisi?
Yönü karıştır.
Demans mı hocam?
Efendim?
Alzheimer teşhisi konulmadı mı yani babanıza?
Yok, Alzheimer teşhisi konulmadı.
Yok yok. Tamam.
Demans mı hocam?
Sadece işte yön, yön şeyi var.
Başlangıcı olabilir.
Yönünü kaybettiği zaman bir daha toparlayamıyor, bulamıyor.
Şimdi yön kaybetmek, yol şaşırmak, e, isimlerini hepsi biliyorlar zaten bu hastaların, demansların falan da değil mi hocam? Yani kim olduğunu sorsan çok ilerlemediyse hastalık bir yere kadar biliyor.
Tabii tabii. Ama sık sık zaman ve mekan algısı karışıyor.
Mekan, evet, algı karışıyor. Böyle başlıyor zaten. Demek ki babanızda en kötü hani teşhisi konulmasa dahi e, bu başlangıç olduğunu söylemek mümkün.
Kronik ve uzun süreli bir hipertansiyonu varsa bu da tabii demans veyahut da Alzheimer'ı e, erkenden girmeyi tetikleyebiliyor ama tedavi edilmemişse tabii.
Tetikler. İşte eğer teşhis konulmadıysa tedaviye de başlanmamış demektir hocam.
Bilmiyoruz. Bilmiyoruz. Doğru.
Peki daha önce de böyle yolunu izini kaybettiği zamanlar oldu mu?
Sesi kesildi.
Ses alamıyoruz ama.
Ee, daha önce de yolunu kaybettiği zamanlar oldu mu?
Ses alamaz.
Sesinizi alamıyoruz. Kusura bakmayın ya, ses gelmiyor.
Biz bir daha arayalım sizi. Şimdi bilmiyorum, biraz da yakınları e, bu tip durumlarda sanki bu böyle tukaka bir şeymiş gibi, yok canım Alzheimer değil, demans değil, bu bir ayıp kayıp bir şey değil yani e, ama belli bir yani ya, Belli bir yaşta eğer şimdi e, affedersiniz yani benim babam seksen dört yaşında hiç yolunu izini kaybettiğini bilmiyorum.
Hayır, e, şey de olabilir. Değil tabii.
Böyle bir şey olmaz. Eğer insan kendi evinin yolunu izini kaybetmeye başladıysa burada bazı belirtileri göz ardı etmemekte fayda vardır diye düşünüyorum.
Sıkıntı. Sıkıntı. Evet.
Değil mi hocam?
Şimdi bazı ufak tefek unutkanlıklar olabiliyor. İsim unutma vesaire, bu şey bu şeyi göstermez ama zaman ve mekan algısı bozulmaya başladığı anda sıkıntıdır.
Ya hepimiz bizde bile oluyor yani. O başka bir şey.
Burada e, tabii yoğun bakımda yatmış beyefendi. O dönemde bir Alzheimer başlangıcı ile ilgili bir şeyler belki veyahut da demansın başlangıcı ile ilgili bir şeyler saptanmış olabilir. Dediğim gibi evet, tedavi edilmeyen, edilmemiş, tabii kliniğini ben bilmiyorum ama uzun süreli tedavi edilmemiş hipertansiyon olması da bu süreci hızlandıran şeylerden, faktörlerden birisi.
Ya da o durum tetikleyip erkene çekmiş olabilir.
Dolayısıyla bir şey söylemek zor ama on sekiz Şubat'ta kayboldu. E şimdiye kadar düşündüğümüzde bu periyotta hani biraz önce de konuştuğumuz gibi bir hipotermiden dolayı hayatını kaybetme ihtimali yüksek gibi görünüyor. Çünkü o bölgede soğuk, ben o köprüde de iş yeri hekimliği yapmıştım, biliyorum o bölgeyi.
Bir de on sekiz Şubat'la şu günümüze kadarki olan kısımda çok soğuk günler geçirdik.
Evet, çok uzun bir süre. Tabii canım uzun. Artı bunu beslenme, su, yemek yeme. Şimdi birileri tarafından bulunmuş olsa zaten o kişinin kriminal anlamda konuşalım, hırsızlık için işine yaramaz. Hani hayatını cinayet işlenmesi için bir neden de yok.
Evet.
Yani orta yaşı geçmiş bir insan. Dolayısıyla birisinin hani cinayetine kurban gittiğini düşünmek çok akılcı durmuyor. Artı birileri gördüyse bir yerlere bırakır. Hani yeterli cevabı almazsa götürür karakola, der ki ya polis memuru der işte ben buldum bunu, kendisi neresi olduğunu bilmiyordu. Kendi kimliğini verir, onu oraya teslim eder. E bu da yaşanmadığına göre muhtemelen dediğim gibi belki bir hipertansif krizle beyin kanaması geçirmiştir.
Ay Allah korusun. Doğru.
İşte ne diyeyim yani, çok benim de içim içi oluyor.
Yok yok hocam, ben öyle yani dilim hemen o, o tarafa gittiği için söylüyorum yani.
Yok yok haklısınız. Ben de yani inşallah yoktur. Ama böyle bir durum olduğunda örneğin kişi o anda şuurunu kaybeder ve hipotermiyle beraber hayatını kaybetmiş olur.
İnşallah ama tabii doğru söylüyorsunuz. Bütün hepsi mümkün.
Hani biraz önce söylemiştik, termal dronlarla arandığında zaten ısı olmadığı için bulmak mümkün değil. Bir de orası geniş ve sık ağaçlıklı bir alan.
Evet.
Bulmak da çok kolay değil. Orada hani hayatını kaybettiyse, bir şey olduysa, aşağı bir yerlere yuvarlandıysa o bölgede dediğim gibi çok yoğun ağaçların olduğu da bir yerler bulmak da zor olabilir. Bilmiyorum.
Siz tam bulmak lafını geçirince e, Bahri Soyyiğit telefonu attığımızda Magame Derneği Başkanı e, bu arama kurtarma çalışmaları e, için bize bilgi verecek. Hoş geldiniz e, Bahri Bey.
Hoş bulduk efendim.
Efendim nedir son durum? Şimdi böyle olduğunda hemen gözümüz kulağımız sizden gelecek haberlere kilitleniyor.
Evet, e, Kocaeli İl Afet Müdürlüğü, Kocaeli Valiliği, e, Jandarma ve Emniyet Kuvvetleri'nin organize ettiği bir arama kurtarma çalışmasında Kocaeli'deki tüm sivil toplum örgütleri de bu çalışmalara katılıyor.
Evet.
Ve orada e, dünyanın en modern arama kurtarma teknikleri kullanılmakta. Yani gayya dediğimiz iz düşüm teknikleri kullanılıyor. Her yer adım adım aranmakta. Tüm ülkenin ve yakınlarının gönlü müsterih olsun. Yani aranmayan tek bir e, çalı altı dahi kalmayacak şekilde aranıyor. Aramalarımıza da bulunana kadar devam edeceğiz.
Şimdi Bahri Bey, e, bu en son Ece olayında da gördüğümüz gibi şimdi e, yakın yine arama kurtarma ekibiyle e, biz burada konuştuk. Dediler ki taranmış olan e, bölgede çıktı. Şimdi böyle şeyler de olabiliyor. Yani kişiler yer değiştirmiş olabiliyor. Bir şekilde hani oluyor da oluyor, olmaz mı? Mesela taranan yer bir daha tarandığında, yani şunun için soruyorum. Ee, biz artık öğrendik aşağı yukarı arama tarama çalışmalarının nasıl olduğunu ama izleyicilerimizin de gönlü müsterih olsun diye. Defaatle aranmış yeri de bir daha üstünden geçip arıyorsunuz değil mi?
Evet, kesinlikle ekipler şu anda Jandarma ve e, Emniyet Müdürlüğü ekipleri aranmış yerleri, zaten bunlar hepsi aranan, orada atılan her adım elektronik olarak kaydediliyor. Yani kim nereye basmışsa oraya kaydediliyor.
Hı hı.
Haritaların üzerinde işlemler yapılıyor. İl Afet Acil Durum Müdürlüğü bununla ilgili gerçekten yüksek teknolojiye sahip. Ee, özellikle Kocaeli'de bu aramalar bunun üzerinden yürütülüyor. Yani orada şurayı atladık, burayı aramamıştık diye bir şey yok. Tabii ki aramalar sürecek, def- defaten bunlar yapılacak, tekrar tekrar yapılacak.
Hı hı.
Sonuç alınana kadar bu çalışmalar devam edecek.
Peki şimdi yirmi iki günden bahsediyoruz e, Bahri Bey. Yani tecrübelerinize dayanarak hani buradan e, nasıl bir durumla karşılaşma ihtimalimiz söz konusu olabilir? Yani bir araçla falan bölgeden de ayrılmış olabilir ihtimalini de kenarda tutmamız lazım değil mi?
Tabii ki bunlar e, bunlar bu, bu tip bu tip bilgiler ve yorumlar İl Kriz Merkezi'nde değerlendiriliyor. E, bu çünkü bir magazin programı değil, e, bir insanın hayatıyla ilgili bir konu. Bununla ilgili yorum yapmak e, çok da bize düşecek bir şey değil. Ancak e, şunu herkes bilsin ve müsterih olsun. Aramalar tüm hızıyla devam ediyor, her alanda devam ediyor. Yani bu öte, ötekiler işin medyatik kısmı, onlarla ilgili daha detaylı bilgi almak için e, Kocaeli Valiliği, İl Afet Acil Durum Müdürlüğü, Jandarma Komutanlığı ve Emniyet Müdürlüğü'ne daha net bilgiler alınabilir.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz. Çalışmalarınızda kolaylıklar diliyoruz. İnşallah güzel bir sonuçla e, buluşmakta nasip olur diyelim.
Sağ olun efendim. Sağ olun.
E, şimdi e, Döndü Algan da e, hattımızda, e, Bayram Algan'ın kızı. E, Döndü Hanım, çok geçmiş olsun dileklerimizi iletelim öncelikle. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Ee, biraz babanızın son günlerdeki durumunu, hani mesela bazı bu durumlarda belli bir yaşı geçen insanlar bir yerleri merak ediyor falan, hani kendi başına bir yerleri görmek istemiş olabilir mi?
Ee,
Neden çıkmış olabilir evden, bir fikriniz var mı?
Ya, e, ben zaten son zamanlarda bir hafta içinde zaten buradaydım. Annemlerin yanındaydım. E, babam hani ev içinde gayet iyi, yani böyle e, herhangi bir rahatsızlığı, herhangi bir unutkanlığı yoktu. Evden çıkardı saat iki gibi. E, Gebze çarşı meydanında dolanır. Yani bizim burada Aksasapan'ın etrafında hani direktmen dolanır gelir eve. Yani herhangi bir yere gitmezdi kesinlikle. Hep belirli bir güzel, güzergahta döner, dolanır gelirdi. En fazla altı buçuk yedi gibi kesinlikle eve gelirdi yani. İlk defa bu kadar uzun süre. Ama yani zaten biz hemen gelmediğinde de yani direktmen e, polise başvurduk. Yani biz böyle daha önce geçirdiği rahatsızlıktan dolayı babam hani bir yerde bayılır, bir şey olur. Yani onun şeyi vardı bizde, tedirginlik. Yalnız kulakları ağır işitiyordu. Yani kulaklarında problem vardı. Ee, biz hani bunun tedirginliğini yaşıyorduk yani. Ama böyle Alzheimer, Alzheimer gibi hani yolunu kaybeder gider bir tedirginliğimiz yoktu bizim.
Ama e, Ümit Bey dedi ki yani yolunu kaybettiğini, evin yolunu kaybettiğini düşünüyoruz.
Evet, bir kere oldu. Çok çok uzun bir kere oldu. Bir kere böyle yolunu kaybetmiş, kaybetmiş ama o yolu kaybettiğini mesela e, tanıdık birine denk gelmiş. Ya ben yolumu yönümü kaybettim demiş. Bu kişiyle beraber tekrar geliyor yani.
Yani bu tabii çok hayatın olağan akışına uygun değil.
Hani
Yani bir insanın tek yolunu kaybetmeyeceği yer e, evidir. Ve
Yani.
evet.
kaç yıldır aynı e, yerde yaşayan e, bir insandan bahsediyoruz. Ya ben sizi anlıyorum hani ama e, sonuç olarak bu ihtimali de hani bir demans başlangıcı ihtimalini de göz ardı etmememiz gerekiyor.
Tabii tabii. Olabilir.